Ortodontik tedavi diş eti hastalıklarına neden olur mu? Bu çok karşılaştığımız bir sorudur. Ortodontik tedavi sırasında braketlerin çevresindeki besin tutulumu arttığı için belli bir miktarda gingivitis olabilir. Ancak bu tamamen fırçalamayla ilgilidir. İyi ağız bakımı ortodontik tedavi sırasında diş eti hastalıklarını engeller. Onun dışında genellikle hastalar tellerini söktüğümüz seans diş etlerim çok dişlerimi kapladı, önceden böyle değildi ile karşılaşıyoruz. Bu ortodontik tedavi süresince hastanın dişlerini fırçalamasına bağlı diş etlerinde bazen karnabahar benzeri görüntüler, büyümeler, hiperplaziler olabiliyor. Bunlar genellikle teller çıktıktan sonra bir iki hafta içerisinde kayboluyor. Hala kalan hiperplaziler ufak operasyonlarla küçültülebiliyor. O hiperplazik dokular alınabiliyor. Onun dışında ortodontik tedavi süresince diş eti sağlığını korumak için yapılan diş hareketi miktarı da çok önemlidir. Özellikle alt kesici dişlerde diş etleri çok ince olduğu için çekim yaptığımız durumlarda ya da alt dişleri geriye doğru alacağımız durumlarda özel tel ve braket seçimi yapılmalıdır ki bu mümkün olduğu kadar az diş eti çekilmesine sebep olsun. Genel olarak ortodontik tedavi nedeniyle diş eti hastalığına sahip olmamak için ortodontik tedavi süresince dişlerimizi çok iyi ve doğru bir şekilde fırçalamamız gerekir.